Baro, ne yapıyorsun söyle.
Ama dostu vatandaşlık hakkımızı kullanıyor.
Bize daha güzel bir anayasa yapmaları için kullanıyor.
Sakın yapmayın. Bilmiyorsunuz hakimiyet ve egemenlik kayıtsız şartsız Allah'a aittir. Nasıl oy kullanarak Allah'ın hakkını kullara ve kurumlara verirsiniz? Halbuki Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresi 40. ayette şöyle buyuruyor. Hüküm koymak yalnızca Allah'a aittir. Araf suresi 54. ayette dikkat edin. Yaratmak da hükmetmek de Allah'a aittir. Kehf suresi 26. ayette o Allah ki hüküm koymakta kendisinden başka hiç kimseye ortak kabul etmez. Allah Azze ve Celle anayasa olarak bize Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. O halde Allah'a ibadet edek ve ona hiçbir şeye ortak koşmayak.
Haklısın ama dostu.
Gemara şirkê ne paqij e wekî tewhîd.
Ama dostu Allah senden razı olsun. Allah bizi dünyada ve ahirette İslamsız bir de Kur'ansız bırakmasın.
Allahümme amin.
Gemara şirkê ne pak.